Arkadaşlar böyle vallahi orada durmak doğru değil ya, oturun. Bekle arkadaşlar.
Hayırlı uğurlu olsun. Değil mi? Maşallah. Merhaba.
Arkadaşlar
Hatice, Hatice, Hatice.
Evet arkadaşlar. Ben yok, güzel arkadaşlar. Ben konuşma yapmayacağım. Ben sadece bir hoş geldiniz diyeceğim. Sayın Başkan adayı, değerli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi Sayın İsmail Kabakçı'nın Pendik Belediye Başkan adaylığı başvurusu için toplanmış bulunuyoruz buraya. Ben arkadaşıma şimdiden başarılar diliyorum. Şu ana kadar Pendik ilçesine başkan adaylığı için 7 tane arkadaşımız başvurmuş oldu. Bu da Pendik Belediyesi'ni kazanmaya, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Pendik Belediyesi'ni kazanmaya ne kadar hazır olduğunun işareti diye düşünüyorum ben arkadaşlar.
Biz çektik onu fotoğraflarını.
Eğer müsaade ederseniz huzurunuzda Sayın Başkan'ın başvuru belgesini imzalayıp kendisine takdim edeceğim.
Öyle mi? Alır. O bizim de bir yere gel.
S, A, A, 2.
Buradayız böyle başkanım. Başkanım böyle.
Evet, hayırlı uğurlu olsun.
İsmail Bey. İsmail Bey.
İsmail Bey buraya doğru.
Bu tarafa mı?
Başkanım.
Bir sağa bir sola.
Tamam mı?
Bir de böyle yakın alalım. Evet.
Tamam.
Tamam.
Evet.
Tamam abi.
Basından arkadaşlar biraz da masanın kürsünün önünü açalım. Basından arkadaşlar kürsünün önünü açalım. Teşekkürler.
Saygıdeğer ilçe başkanım, çok kıymetli ilçemizin değerli yöneticileri, tecrübesiyle bizlere ön ayak olacak olan, bugün de benimle beraber aynı zamanda müracaatını yapan çok değerli başkanımız Sayın Hasan Basri Özbek Beyefendi, hanımefendiler, beyefendiler, basınımızın sevgili mensupları, her mikrofonu elime aldığımda 1989'da ilk defa elime almıştım, heyecanlanmıştım. Aradan geçen 23 senede diyorum ki artık bu heyecan olmamalı ama sizlerin karşısına çıktığım zaman aynı 89'daki heyecanın aynısını yaşıyoruz. Bugün tabii Öncelikle bugün buraya gelen, Pendik'ten gelen, bizi sevip gelen ve gene 3 tane muhtarımız Ataşehir'den burada. Ben gelmeyin diyorum ama onlar geliyorlar. Sen nereye biz oraya diyorlar. Ama oradaki muhtarlığı bırakıp burada muhtar olamazsınız. Onu söyleyeyim baştan. Çok kıymetli hacımım, sizler sormadan önce ben hemen cevap vereyim. Diyeceksiniz ki Ataşehir'de başkan yardımcısınız, makamınız var, sekreteryanız var, makam otonuz var. Efendim şoförünüz var, 110 metrekare makam odası, 5 tane müdürlük size bağlı, bütçenin %40'ı, emrinizde 1000 kişi çalışıyor. Oradaki rahatı bırakıp niye Pendik'e aday oluyorsunuz diyeceksiniz. Şimdi 2009 yılında Ataşehir ilçe olduğunda o andaki görevli arkadaşlarımız, değerli siyasetçi arkadaşlarımız Ataşehir'deki kanaat önderlerini, o güne kadar emek veren insanları hiçe saydı. Çünkü 22 bin oy fark vardı. Ellerini uzattıklarında böyle uzatıyorlardı. El burada, baş bu taraftaydı. Yani hatırlarsınız Firavun'la Hazreti Musa'nın hikayesinde olduğu gibi. Hazreti Musa sabaha kadar uyudu. Firavun da dua etti. Ertesi günde Firavun kazandı. Döndü Mevla'ya dedi ki ben ne yaptım da kaybettim? Mevla ona dedi ki sen çalışmadın. Ben dünyada çalışana veririm dedi. Biz de ne yaptık? Gece gündüz demeden çalıştık. Anacığım burada şimdi gözyaşlarını tutamıyor. İlk defa benim için broşürleri dağıttı pazarlarda. Çocuklarım burada, bir kızım var, bir oğlum var. Ellerinizden öperler. Eşim burada. Kapı kapı dolaştılar, broşür dağıttılar. Babam gene her zaman olduğu gibi köyde. O beni yalnız bırakıyor ama neyse bakalım. İnşallah adaylığı alırsam o zaman o da gelir çalışır. <clears throat> Dolayısıyla önce inanacaksınız, sonra çalışacaksınız ve başaracaksınız. İçeride çok kıymetli başkanımız Halit Bey'le sohbet ederken 2009 yılında sadece başkanla birkaç kişinin ben dahil seçim kazanılacağına inandığımızı ve çalıştığımızı beyan ettiğimde hatta başkanım sayı bile verdi. Şu sıralamadan sonrası çalışmadı dedi. Çok da iyi bir tespit yapmış. Ama biz inandık ve başardık. Seçim sonuçlarında bizimkiler dediler ki ya biz bu seçimi nasıl kazandık? 22 bin gerideydik. Çünkü 53 bin olan oyu ne yaptınız? 83 bine çıkardınız. Mevcut iktidar ne yaptı? 75 bini 78 bine çıkardı. Yani 3 bin oy. Öyle mi Erol Başkan? 3 bin, biz 30 bin. Şimdi Peygamberler hayatını bir gözün önünde alın. Çok eziyet çektiler. Mustafa Kemal Atatürk eziyet çekmedi mi? 40 yaşına kadar hayatı eziyetle geçti. Bütün dini önderler, bütün liderler eziyet çekmişlerdir. Bu işler kolay işler değil. Siyaset kolay bir iş değil. Hele ki dürüstseniz, ahlaklıysanız, faziletliyseniz çok daha zor. Hele ki rüşvet almıyorsanız, 5.000 lira maaşla bir ay boyunca 30.000 lira para harcıyorsanız çok zor. Hele ki çocuğunuz dillenmeye başladığında baba diye dillenmiyorsa çok daha zor. Niye? Çünkü sizi görmüyor. Benim iki tane çocuğumu anneleri büyüttü. Onu bir alkışlamanızı istiyorum. Annem diyor ki oğlum diyor bu söylemleri değiştir artık diyor. Tabii değiştirdim. Bugün burada nasıl iktidar olacağız Pendik'te onu konuşacağız. Yani geldiniz Ataşehir'den Pendik'te ne işiniz var? Burası bir aile. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüm mensuplarının haklarının olduğu bir aile. Demokrasinin olduğu bir aile. Hiç kimse, hiç kimseye neden geldin, niye burayı tercih ettin diye bir soru da soramaz. Ama gelmenin de bir amacı olması lazım. İsmail Kabakçı buraya isim yapmaya gelmedi. İsmail Kabakçı buraya ego tatmin için de gelmedi. İsmail Kabakçı buraya ideallerini gerçekleştirmek için Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar olmasını sağlamak için geldi. 20 yıl sonra Allah nasip ederse AK Parti'yi erken emekli edeceğiz. O son 5 yılı göremeyecek. Ve AK Parti'ye 1 Nisan şakası yapacağız. Verdiğim demeçlerde söyledim. Ben hayatımda bir seçim kaybettim. O da bir muhtar hemşehrimizi destekliyorduk. Onun yaptığı bir hata yüzünden kaybettik. Onun haricinde daha bugüne kadar hiçbir seçimi kaybetmedim. Sebebi de şu, çalıştım. Sebebi şu, benim yanımdaki arkadaşlarım malıyla, canıyla 24 saat çalıştılar. Bakın sabahtan beri arkadaşlarımız burasıyla ilgili hazırlık yapıyor. Ben de ofiste çay içiyorum. Gelen misafirleri karşılıyorum, saati bekliyorum. Hepsinde bir heyecan var. Biz bunu 2000 yılında yaşadık. Biz bunu 2009 yılında yaşadık. Biz bunu 2002 seçimlerinde, 2000, 2000, 2002, 2009 ve nasip olursa 2014 yılında da yaşayacağız. Değerli Hazirun, Pendik zor. Sultanbeyli zor. Ümraniye zor. Ama geri dönün. 6 ay öncesinde kurulan, 2002 yılında 6 ay önce kurulan bir siyasi partinin %37 ile iktidara geleceğini kim hesap etmişti? Hiç kimse. Deminden içeride Sayın Başkanımızla sohbet ettiğimizde 1989 yılında hem Büyükşehir Belediyesi'nin hem de ilçelerin alınacağını kim hayal etmişti? Hiç kimse. İstisnalar kaideyi bozmaz. İnanan her zaman vardı. Ama bu iş motivasyon işidir. Eğer ki siz inanırsanız, mahiyetinizdeki insanları motive ederseniz başarıyı yakalarsınız. 2009 seçimlerinde 33 bin oy fark var mevcut iktidarla aramızda. 31 mahalle ve 5 köye böldüğümüzde ortalama 400 oy. Böyle kapanması zor değil. Ama biz buradaki yarışta finali göğüslemek isterken 2009 yılındaki yerel seçimdeki sonuca bakmıyoruz. 2011 yılında 110.333 oy fark nasıl kazanır, kapanır ona bakıyoruz. Yani işin kolayını seçmiyoruz. Maç 90 dakika demiyoruz. Bunun uzatmaları da var. Geldiğimiz noktada sizler Türkiye'nin son 12 yılda ne hale geldiğini zaten biliyorsunuz. Bilmeyenler de sadece Atatürk'ün gençliğe hitabesini okusun, Atatürk'ün dediklerinden yola çıksın. Zaten orada yazılanların hepsi harfi harfine ne oldu? Gerçekleşti. Gemisinden tut, tersanesinden tut. Bugün Hürriyet'te Yılmaz Özdil gene çok güzel bir yazı yazmış. Her şeyi anlatmış. Gayet güzel. Bakınız, Orta Doğu inliyor. Orta Doğu'nun lideri olacak vatandaş şu anda kendi siyasi partisini ikiye bölmek üzere. Kendisine faydası olmayanın hiç kimseye faydası olmaz. Bir insanın kendisine faydası varsa diğer insanlara da faydası olur. Bugün Mısır'da, Irak'ta, Tunus'ta, Libya'da, tüm İslam coğrafyasında eziyet var. Ve tüm paranın kaynağı da İslam coğrafyasında olmak üzere. Bizim Filistin Kurtuluş Örgütü lideri dediğimiz ve onların kurtulması için elimizden geleni yapıp hatta canımızı vereceğimiz kişinin, liderin eşi İngiliz. Bir sürü Arap ülkelerinin liderlerinin eşleri İngiliz ve Fransız. Burada şunu anlatmaya çalışıyorum. Biz Müslümanların hatası var. Ne hatası var? Biz daha dinimizin kitabını okumuyoruz. Kur'an-ı Kerim'de ne yazıyor onu bilmiyoruz. Bakın ben Diyarbakır'a gittim çözüm süreciyle alakalı.
Orada bir dizi temaslarda bulunduk. Bizim Kürt vatandaşlarımız demiş ki ben Kürdüm. Biz demişiz ki hayır, öyle bir etnik kimlik yok. Demiş bak ben dilim var konuşuyorum. Hayır demişiz, o bir lehçe. Ben demiş çoluğuma çocuğuma atalarımın ismini vermek istiyorum. Hayır demişiz, veremezsin. Kürtçe müzik dinlemek istiyorum. Hayır demişiz. Ne oldu? 30 yılda sadece bu 4 tane isteği elde etmek için bir sürü insan telef oldu. Bir sürü can yandı. Bir sürü Müslüman öldü. Bugün geldiğimiz noktada Alevi vatandaşımız demiş ki ben Aleviyim. Demişiz ki İslam dininde 4 mezhep var, 5.si yok. Ama demiş bak ben anamdan, babamdan, atamdan öyle gördüm. Benim böyle ibadetim var. Hayır demişiz. Dışlamışız. Süryani demiş ben Süryani. Hayır demişiz. İslamiyet, Hristiyanlıkta öyle bir mezhep yok demişiz. Ve şunu söylemesine rağmen bak İslamiyet 1400 yıldır var. Benim Diyarbakır'daki kilisem Meryem Ana Kilisesi 1800 yıldır var. Ben Süryani'yim demesine rağmen biz medya zoruyla, silah zoruyla bu insanları Kürtlüğünden, Aleviliğinden, Süryaniliğinden vazgeçirmeye çalışmışız. Karşınızda duran vatandaş 44 yaşında bir vatandaş. Benim ismim İsmail Kabakçı. Türk doğmuşum. Müslüman doğmuşum, Sünni doğmuşum. Yeni Gine'de Pigmi olarak dünyaya gelebilirdim. Ok atıp zehirli ok, insan eti yiyebilirdim. Çin'de de dünyaya gelebilirdim. Japonya'da da dünyaya gelebilirdim. Yani dünyadaki her ülkede dünyaya gelme şansım var. O yüzden de ötekileştirmenin hangi adı altında olursa olsa özellikle de fiili ve silahlı saldırı yapmanın bir anlamı yok. Yaradılanı yaradandan ötürü seveceksiniz. Dünyada iki tür insan var. İyi insan, kötü insan. Benim babamın oğlu olsa kötüyse kötüdür. Ama düşmanımın oğlu olsa iyiyse iyidir. Hiçbir şekilde kendi kendimize kandırmanın bir anlamı yok. Pazar günü Sayın Başkan'la Erkeçköy'ün pikniğinde karşılaştık. Konuşmam bittikten sonra dedi ki vallahi seni dedi konuşmayı bitirdim diye alkışladılar dedi. O yüzden sizi de fazla sıkmayalım ama bu da tarihi bir gün. Pendik'i alacağız. Pendik'e Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağını dikeceğiz. 7 ay sonra. Çok uzak değil. Fazla uzak.
Bakın Ataşehir'de Sayın Belediye Başkanımız Battal İlgezdi'nin sayesinde, liderliğinde ve önderliğinde 4,5 yıldır yaptıklarımız ortada. Muhtarlarımız var burada. 3 tane muhtarımız var. Şu anda bizden 17 mahallenin muhtarı memnun. Altyapısını bitirdik, üst yapısını bitirdik, parkını bitirdik, yolunu bitirdik, her şeyini bitirdik. Bitiremediğimiz ne biliyor musunuz? Büyükşehir Belediyesi'nin ve hükümetin önümüze çıkardığı zorluklar. Aynı sorunlar Pendik'te de var. Şimdi bana soruyorlar, diyorlar ki Pendik'i ne kadar tanıyorsun? Ya insanoğlu her yerde insanoğlu. 3 tane gözü olan insan var mı? Yok. Ataşehir'deki sorun neyse Pendik'te de aynı sorun var. Tapu sorunu var. Biz çözdük. Onların yapamadığını yaptık. Halk mutlu. Şu anda gecekonduda otururken bugün lüks sitelerde oturuyor. Bak Emek Evler diye bir projemiz vardı bizim. Gecekondu mahallesi. 30 liraydı tanesi gecekondunun. Şu anda gidin 300 bin liradan aşağıya alamazsınız. İmar iskan blokları vardı. 65 metre daire 50 milyar liraydı. Şu anda gidin 350-400'den aşağıya alamazsınız. Ama bu iki projemiz de iktidar tarafından engellendi. Yarın deprem olsa bunun vebalini kim çekecek? Biz çekecek değiliz. Dere kenarındaki vatandaşlara vereceğimiz daireler vardı. Orada oturacaktı o insanlar. Orada büyüyecekti çocukları. Bizim çocuklarımızın yüzme havuzu sitede yaşadığı gibi onlar da yaşayacak. Ama 4 yıl geriye attı bu iktidar. Haksızlık yaptı. Ve bu iktidarın en büyük yaptığı nedir biliyor musunuz? Zaten çoğunuz benim İmam Hatip Lisesi mezunu olduğumu biliyorsunuz. Aldığımız eğitimi de biliyorsunuz. Bu iktidarın en büyük yaptığı iş şu, en güzel yaptığı iş şu, kul hakkı yemek. Kul hakkı yemekten başka bunların bir işi. Taşeronluk diye bir sistem var. Bunu söylediğimizde diyorlar ki bu önceden de vardı. Tamam vardı. Sen ne diye geldin iktidara? Halkımın sorunlarını çözeceğim ve yüzünü güldüreceğim diye geldin. Ne yaptın taşeronluk sistemini? Kaldırmadın. Niye devam ettirdin? Çünkü yandaş iş adamların seni mecbur etti. Kaç paraya çalışıyor taşeronda insanlar? 1050 liraya çalışıyor. Bugün Pendik'te, Pendik Belediyesi'nde süpürgeci dediğimiz arkadaşlarımız, vatandaşlarımız efendim 1050 liraya çalışıyorlar. Pekala Ataşehir'de kaça çalışıyor? Aynı işi yapıyor. 1480 lira. 430 lira arada fark var. Bak işte bu Cumhuriyet Halk Partili yönetimin farkı. Bak bu Battal İlgezdi'nin farkı. Bak bu İsmail Kabakçı'nın farkı. 1 Nisan'da da belediye başkanı olduğum zaman göreceksiniz. Sayın Başkanım, sen yokmuş gibi konuşuyorum ama ona göre yani.
Şimdi dedik ya isterseniz başarırsınız diye. Şu anda Ataşehir Belediyesi'nden partili partisiz, özellikle de partisizler çok memnun. Partililerin çünkü isteği bitmiyor. Veriyoruz da veriyoruz. Ya bir durun işte yani bir de bekleyin de her şeyin zamanı var yani. Şimdi herkes memnun. Nereye gitsek Ataşehir konuşuluyor. Geçen konuşmamda söyledim, pot kırdın dediler. Dedim ki adayımız da belli, Pendik'i de alacağız diye. Büyükşehir'in adayı belli işte. Bu kadar basit. Yarın Pendik'in de adayı belli olacak. Burada da 6 tane arkadaşımız var ki benden çok tecrübeli hepsi. Hele ki içlerinde Hasan Basri Özbek Beyefendi. Ben kendisini duyduğumda araştırdım. Deminden içeride konuşurken de söyledim. Sizlerin fazla araştırmaya gerek kalmadı. Çok dürüst dediler. Bitti. Gerisi teferruat dedim zaten. Değerli Hazirun, anlatılacak çok şey var da konuşmak bir şey ifade etmiyor. Bakın biz bu katılımı çok daha farklı yapacaktık. Fakat başkanımız dedi ki salı günü müracaat ederseniz çok iyi olur dedi. Salı günü iş günü olmasına rağmen sizleri burada görmek beni çok duygulandırdı. Uzaktan yakından buraya gelen, işini gücünü bırakan tüm sevdiklerime öncelikle teşekkür ediyorum. Allah sizden razı olsun. 70 yaşındaki dernek başkanı, cami dernek başkanı yolumuzu kesiyor. Başkan diyor sana destek vereceğim. 25 yaşındaki genç yolumuzu kesiyor. Hiç diyor Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermedim. Senin için diyor hem oy vereceğim hem çalışacağım. Bunun örnekleri çok. Bunun örnekleri çok. O aradaki 110.333 oy fark var ya. Bak o fark güneşin alnında eriyen dondurma gibi 1 Nisan sabahında artıya geçecek. Sinop'ta 2009 seçimleri bir oyla kazanıldı. Hepiniz biliyorsunuz değil mi? Bir oy. Biz şunu söylemiyoruz. 10 bin oy, 100 bin oy fark atacağız demiyoruz. Biz diyoruz ki Pendik'te çalışacağız ve seçimi alacağız. Niye alkışlamıyorsunuz? Geçen Bir televizyonda hakkında program çıktı. Vatandaşlar sohbet ediyorlar. Kabakçı'ya veriyorlar, veriştiriyorlar. Ben de izliyorum. Spiker dedi ki, şimdi de bir VTR gireceğiz araya dedi. Merakla ben de VTR'yi bekliyorum. Kabakçı ne yapmış diye. Spiker mikrofonu yanındaki misafirine verdi. Bekliyorlar. VTR girdi. Şimdi o yanındaki misafirine Zeynel Parmaksız mikrofonu vermiş. Yanındaki vatandaş anlatıyor. İsmail Kabakçı'yı ben 15 yıldır tanısın, dürüst adamdır, düzgün adamdır, hiçbir yamuğu yoktur, şöyledir, böyledir, Pendik'i alır, sallar, götürür. VTR bitti. İkisi de birbirine bakıyor, ne konuşacağız diye. Çünkü deminki konuştuklarıyla VTR farklı. Ne yapmışız biz? Pendik'teki Bir Umut Ol Derneği'ne Ataşehir Belediyesi'nin imkanlarıyla iftar yemeği vermişiz. Çok büyük bir kabahat. Ve <clears throat> ben sadece aracı olmuşum. Türkiye Sakatlar Derneği Anadolu Şubesi Birol Başkan da burada. Başkanım dedi, orada bir yemek vereceğiz. Tabii ki dedik veririz. Ne demek yani? Zaten günde 10 bin kişiye iftar yemeği veriyoruz Ramazan'da. Bu 250 kişi. Efendim işte Bir Umut Ol Derneği'nde vereceğiz. Hay hay olur. Ayarladık. Biz de gittik. O insanlarımızla sohbet ettik, muhabbet ettik. Hani bir hikaye anlatırlar. Ayakkabısı olmayan bir insan çok üzülüyormuş. Sonra ayakları olmayan birisini görünce şükretmeye başlamış. Şimdi bizim dünyanın acı gerçekleri de var. Herkes bizim gibi sağlıklı değil ki. Nice insanlar var. Gözü olmayan, kolu olmayan, böbreği olmayan. Ki çok da başarılılar. Hele bir tanesinin iki kolu da dizinden yok, bilgi işlemci, zehir gibi beyni var. Biz bu arkadaşlarımıza iftar yemeği verdik. Vay efendim oraya İsmail Kabakçı'ya teşekkür pankartı asılmış. Ta niye Battal İlgezdi yazmıyormuş. Battal İlgezdi ismi zaten her yerde yazıyor. Aracın üstünde var. Masadaki örtüde var. Zaten herkes biliyor. Ancak Pendik Belediye Başkan adayı olduğum için bana bir teşekkür şey yapmışlar, pankart asmışlar. 2 saat boyunca konuştukları şu, bu. Ve bakın, her yaptığım açıklamada şunu söyledim. İsmail Kabakçı'yı araştıracaklar. Didik didik edecekler. Google'da 93 sayfa var. Bir tane arsızlığını, hırsızlığını, namussuzluğunu bulamayacaklar dedim.
Saldıracaklar ya, saldırdıkları konu da bu 2 ayda. Allah'a şükür. Ya bu da başka bir şey bu. Kimin belediye bütçesinden neler yaptığını, hele ki AK Partililerin neler yaptığını biz biliyoruz. Sen bir de partiliyim diye geçiniyorsun. Ben şimdi burada abimizle karşılaşmışım, başkanımızla karşılaşmışım. Bununla niye kavga edeceğim ben? 6 tane aday adayı hakkında birisi desin ki sen kötü bir şey söyledin. Hayır. Hepsiyle de görüştüm. Hepsi hakkında bilgi de aldım. Hepsi de adam gibi de adam. Bu parti içinde çalışmışlar, halen de çalışıyorlar, yarın da çalışacaklar. Biz mevcut iktidarla kavga edeceğimize niye kendi kendimizle kavga edelim? Ne gerek var? Hiçbir gereği yok mu? Bizim bir olup, bir arada olup, güçlü olup buradaki iktidarı, beğenmediğimiz iktidarı, bu vatandaşa zulmeden iktidarı devirmemiz lazım. Ama biz birbirimizle mücadele edersek, bu enerjimizi birbirimize harcarsak dışarıdakilerin çalışmasına bile gerek kalmaz zaten. Biz kavga ederken onlar Ankara'ya gider, Ay'a gider. Değerli Hazırım, çok kıymetli başkanım, bugün çok güzel bir şekilde bizi burada ağırladınız. Burası bizim yuvamız. Cumhuriyet Halk Partisi Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde kurulduğu günden bugüne halen daha dimdik ayakta ve sonsuza kadar da ilelebet ayakta kalacak. Bu davada bugüne kadar yaşayan, emek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Rahmetli olanların da mekanı cennet olsun diyorum. İsmail Kabakçı burada. İsmail Kabakçı tercih edildiği takdirde Pendik'te seçimi alıp Sayın Başkanımıza hediye edecek.
Az kaldı arkadaşlar.
Hepinize saygılar sunuyorum. Tüm emek verenlerden Allah razı olsun diyorum. Soru sormak isteyen var mı?